Selam ballar. Videoya geçmeden like ve hype atmayı unutmayın. Yıl dönümü ara güncelleme geldi. Rahatsızlığımdan dolayı spoilerları verememiştim.
De bambaşka bir dünya var, eğlence.
Ben de yeni gelenleri beraber inceleyelim istedim.
Burada herkes kendi hikayesini hazır.
Hadi önce mağazaya bir göz atalım.
Görevim net.
Bakalım neler gelmiş.
Her şey mükemmel. Abone ol hemen tıkla.
Petler gelmiş, yeni zırh gelmiş.
Ailesi burada.
Hemen almayacağım çünkü sonra altta daha ucuzu oluyor. Pişman oluyorum aldığıma.
Durmadan yeni bir dünya, eğlence tam gaz başlasın.
İlk iş petleri alalım.
Moonlight Party.
Spoiler'da ben en çok renkli jelibon peti sevdim. Sizce en güzel hangisi? Tabii ki tamamını alacağım. Rengarenk ayıcık çıkana kadar açalım, ne dersiniz?
Bir sahne, konser veriyoruz.
Sonuncuyu da alalım.
Katıl hemen, challenge'lar, yarışlar, süper eventler.
Evet, şimdi diğer şeylere bakıp alalım.
İçine çeker.
Ya her şey neden bu kadar pahalı, elmaslı olması güzel ama bence pahalı.
Peşinde koşuyor. Birlikte oynuyoruz. Bu harika.
Dansı da aldık şimdi XD Plus özel indirimi varsa oradan alacağım zırhı ve aracı.
Parlıyoruz her an. Gaming vibe, dans et.
Evet, şimdi daha uygun oldu, alalım.
Dünya, eğlence tam gaz.
Sonra da giyer deneriz.
Başlasın Moonlight Party.
Buraya kadar izlediysen emeklerimin karşılığı olarak like atıp hype etmeyi unutma.
Yeah. Moonlight eliti büyüyor. PKX'de
Önce zırhı denemek istiyorum.
açılıyor.
Şuradan giyelim. Şapkasını çıkaracağım. Görünümü hoşuma gitti, özelliği nasıl bakalım. Dans mı ettiriyor acaba? Harika, yükseğe zıplatıyor. Ben böyle yükseğe zıplayan zırhları çok seviyorum. Woohoo. Şimdi de aracı deneyelim. XD Race en sevdiğim oyun bilirsiniz. Bunu hemen denemek isterdim.
Yepyeni bir level açılıyor.
Bence gayet hızlı bir araç. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu aracı gerçekten çok sevdim. Hadi birkaç tane de pet açalım. 1000 elmasa kadar renkli ayıcığı çıkarmaya çalışacağım. Herkes şimdi hangi ayıcık çıkacak tahminini yazsın. Yeşil mi? Neyse, moral bozmak yok. Bir tane daha açalım. Bu yanlış oldu ama olsun. Sizce hangi ayıcık?
Sahne parlar yeah.
Girdiğim anda parlar.
Neşeli ayıcık çıktı.
PKX'de de bambaşka bir dünya.
Tüm pet potlar alttaymış.
Eğlence, macera, dans ve herkes kendi hikayesini yazar.
Bu kez ne renk gelecek acaba? İnşallah çok elmas harcamadan gelir.
Görevim net, yeni kostümler, her şey mükemmel. Abone ol, hemen tıkla.
Yine mi? Olsun, daha elmasımız çok.
Ailesi burada.
Hadi bir tane daha açalım.
Her an gaming vibe, dans
Buraları biraz hızlandıralım sizi sıkmamak için.
dünya, eğlence tam gaz, PKXD'de başlasın.
Bu kez mavi çıktı olsun, farklı bir tane en azından. Ay galiba rengarenk olandan gelmeyecek. 1000 elmasın altına inmek istemiyorum.
Evime dizdim kocaman bir sahne.
Hadi şimdi olsun, şimdi şimdi.
Veriyoruz, sen de katıl hemen, challenge'lar, süper eventler.
Ya yine kırmızı. Hep kırmızı ve yeşil geldi ya.
De içine çeker. Güncelleme,
Şöyle yakından bakalım nasıl görünüyorlar.
yeni petler peşinde koşuyor. Birlikte bu harika Moonlight'la eğlence başlar daima.
Yani fena değil. Ya ben renkli olandan çok istiyorum. Son bir şans daha verelim bakalım. Çıkmazsa daha açmam.
Durmadan yeni bir dünya, eğlence tam gaz, PKXD'de başlasın Moonlight Party.
En alttakini seçelim. İnşallah renkli olan gelir.
Yeah.
Herkes burada tahminini yazsın. Çıktı mı çıkmadı mı?
Moonlight eliti
Yaşasın ya, çok sevindim, çok güzel değil mi arkadaşlar?
açılıyor.
Ya çok sevimli, bunu hemen binek yapacağım. Evet arkadaşlar, istediğim peti de bulduğuma göre benim videomda buraya kadar olsun. Buraya kadar izleyenleri anlayalım bakalım, izleyenler aşağıya yazsın. Bu petten sizlere dağıtmamı ister misiniz?
Hazır mısın? Yeah. Bizi takip et.
Eğer bu videoya 1K beğeni gelirse bu petten 20 tane dağıtalım, ne dersiniz?
PKXD'de yepyeni bir level açılıyor.
Evet, eğer isterseniz bol bol beğenin ve muhakkak videoyu hype edin. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.